Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Masal, Melek, biz şimdi ne yapacağız?
Barbie eşyalarını toplayacağım.
Evet arkadaşlar, biz Barbie eşyalarını toplayacağız. Bizim Barbie evimiz buradaydı. Ama burada bizim oyun alanımızı çok daraltıyor diye biz onu salona götürdük, değil mi Masalcığım? Barbie evini biz salona götürdük. O yüzden de onu şimdi eşyalarını toplayacağız. Toplayalım mı?
Tamam.
Hadi Masalcığım toplayalım.
Nereden başlayalım?
Nereden başlayalım? Bu oyun alanındaki buradaki buradan başlayabiliriz. Gel önce Barbie'ler seçelim. Ama bize bir kutu lazım. Kutu getirebilir misin?
Barbie'nin kedisi olsun mu?
Tamam, o da Barbie'lerin kedisi olsun. Ama bize bir kutu lazım. Kutu getirir misin? Onca eşyayı nereye koyacağız? Hemen kutuyu getir bakalım. Heh, gel buradan seçelim. Ah, önce Barbie'lerimizi alalım. Burada Barbie'lerimiz var. Bu Barbie'lerimizden alalım. Hadi sen de al bakalım. Burada Ken'i aldım ben. Sen de al Barbie'lerini koy.
Burası şehir.
Barbie evini oraya taşıdık ya, Barbie eşyalarını da taşıyalım bence.
Bunu alacağım.
Tamam, Chelsea'yi al. Evet, sen de bakalım sen hangisini aldın? Sen de al Melekgül, hadi sen de yardım et.
Barbie burada da şişe iş var.
Steyfilerimiz var. Evet, Steyfilerimizi de mi alalım? Tamam, Steyfilerimizi de alalım. Masal bak, burada Barbie'lerimizin banyosu var. Banyosunun tuvaletinde evinin eşyaları da buradaymış.
Barbie bu olsun mu?
Onları da alalım.
Anne bu anne olsun mu?
Tamam, o da anne olsun. Biz şimdi Barbie evimizin eşyalarını yerleştireceğiz.
Bir daha.
Arkadaşlar Barbie'leri topluyoruz. Şimdi Barbie tuvaletimiz. Aa bak, Barbie'nin mutfağının eşya... Ay ne mutfağı ya, benim de kafam karıştı. Banyosunun eşyaları da buradaymış. Banyosunun eşyalarını da toplayalım.
Melek sen bunu koy, ben bunu koyayım.
Evet Melek, ben de şu Barbie'leri alayım. Arkadaşlar bakın, burada da bu Barbie'lerimiz var.
Burada var arkadaşlar.
Bunları da ben alayım. Ne var?
Bak arkadaşlar.
Aa evet, onların da kutusu sanırım deterjan kutusu. O da var. Bunları da böyle kutuya koyalım. Aa, onları da alalım mı? Tamam, onları da alalım. Masal, başka Barbie eşyalarımız nerede? Aa, arabalarını falan koymadık Masal.
Nerede?
Nerede? Arka tarafta arabalar ya. Hadi gel arabalarını falan da alalım. Onların evi orada ya. Hadi koş bakalım. Koş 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 koş. Arabalarını falan da oradan aşağı indirelim.
Anne burada yok ki.
Arabasını. Buradalar Masal.
Aa kafam karıştı.
Baksana, helikopteri, karavanımız, motorumuz, Chelsea'nin arabası ve Barbie'lerin büyük arabası. Hadi onları da alın. Al bakalım. Masal şimdi Barbie'nin arabasını alıyor. Onu da al böyle indir anneciğim.
Çok ağır.
Onu ver bana, ben de onu kutuya götüreyim. Ver bakalım. Of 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 of.
Ama bu
Evet, karavan var. Karavanımızı da alalım. Karavanı da. Melekgül, sen de Chelsea'nin arabasını al. Chelsea'nin arabasını da evine götürmeliyiz. Chelsea'nin arabası da evinde olmalı. Onu da ver bakalım bana. Arkadaşlar bu da bizim karavanımız. Onu da böyle koyalım. Arabamızı da koyalım.
motor.
Aa evet, burada da motorumuz var. Motorumuzu da alalım tabii ki.
Melek sen de bunu getir.
Motoru da sürerler.
Hey Topta.
Ve helikopterimiz, helikopter uçuyor.
Helikopter, kopter, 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 kopter.
Uçur Melekgül helikopteri. Uçur bakalım helikopteri. Helikopter uçuyor.
Arkadaşlar bakın bir şey göstereyim mi?
Evet, göster bakalım.
Helikopter, kopter, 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 kopter.
<laughs> Masal da helikopter oldu. Ah, başka neler var? Masalcığım. Aa bak mutfağımız falan da buradaymış. Mutfağımızı da alalım. Bak bahçe eşyaları da buradaymış. Masası, piknik sepeti, piknik sepeti. Aa onları da alalım. Hadi al bakalım. Onları da, sepetimiz nerede? Sepetimiz nereye gitti? Ah, sepetimiz burada. Hadi bakalım. Onları da doldurun sepete. Koyalım. Melekgül sen de koy. Aa bakın Barbie'nin atı da burada Masal.
Ben bunları koyayım bak. Bak ben bunları koyayım.
Atını da götürelim, evin oradaki bahçeye koyarız atını da.
Evet. Bu da var ya Tanas.
Barbie'nin atlarını. Aa, Chelsea'nin uçağı da mı vardı? Evet, Chelsea'nin uçağını da koyalım o zaman. Tabii ki o eksik kalmasın.
Koyuyor da.
Tabii onları da yerleştireceğiz. Evimizin eşyalarının yarısı buradaymış, yarısı oradaymış. Onları da koyalım.
Hop.
Aa, Chelsea de oradaymış. Tabii Chelsea'siz olur mu? Chelsea'yi de koyalım. Havuzu bile burada evin ya. Bak bak bak. Hepsi ayrılmış, ayrı bir yere gelmiş. Havuzumuz bile buradaymış.
Bunu da koyayım mı?
Havuzumuzu da koyalım.
Bunu da koyayım mı? Anne bunu da koyayım.
Tabii ki mutfakları da koyalım. Evet, onları da hazırlayalım. Sonra da evimize götürelim.
Yapıyor.
Hadi bakalım Masal. Dur, kaldırabilecek misin onu?
Anne, anne evimize bak.
Kaldırabilecek misin onu?
Kaldıramayacağım. Sen kaldır.
O zaman onları sonra koyalım. Önce bunları götürelim.
Anne ters takılmış.
Evet, onları sonra koy. Aa evet, onu düzeltelim biz bence. Gel bakalım. Yok, ters takılmamış. <laughs> Doğruymuş Masalcığım.
Ama böyle.
Doğru takılmış.
Yanlış bak.
Ha evet, öyle duruyor ya, ocak ya.
Ha böyle. Ha kafam karıştı.
<laughs> Masalın kafası karıştı. Hadi önce helikopterle arabaları alalım. Onları götürelim. Sonra da bu büyük kutuyu taşıyalım, tamam mı? Hadi al bakalım, biriniz helikopteri, biriniz arabayı alın. Koşun bakalım, gidiyoruz.
Ben bunu arayacağım.
Aa, küçücük arabayı mı taşıyacaksın? O zaman büyük arabayı da al Masal. Hepsini birden götüreceğiz ya. İkide bir gel git yapmayalım. Hadi ben de karavanı alayım. Ben karavanı aldım. Ah, karavanın <laughs> arabası da çıktı.
<laughs> Karavan arabası benmiş.
Tamam, ben karavanı aldım. Masal sen arabayı al. Ha, Melekgül sen de helikopteri al.
Ben bunları aldım.
Hadi onları götürelim, bir yerleştirelim. Sonra da diğer eşyaları alırız. Hadi bakalım koşun. Koşun. Arabayı kaldıramadın mı? Masal arabayı kaldıramadı arkadaşlar. Hadi bakalım. Buraya değil, buraya değil. Nereye kurduk biz? Barbie evimiz nerede bizim artık? Nerede Melekgül Barbie evimiz?
İçeride.
Evet, salonda. Hadi bakalım koşun. Gidiyoruz. Koşun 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 bakalım. Koş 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 koş. Haydi bakalım Barbie evinin araba eşyaları koyuyoruz.
Ayağıma.
Ben karavanı aldım. Arabalarını getirdik. Evet arkadaşlar, biz Barbie evimizi artık buraya koyduk. Onları da yerleştirelim böyle bir güzel. Masalcığım karavanı da alır mısın? Karavanı da al.
Bir bebek de var. Ver.
Evet, bebek de burada. Aa baksana evin bütün
Dur şunu takmayı. Bak bebeğin Taşıyor.
Evet, bebek de burada. Masalcığım baksana, evin bütün eşyaları buradan eksik. Hepsini tekrar yerleştirmemiz lazım. Karavanı takıyor arkadaşlar Masal. Karavanı taksın ama ters tutmuşsun kızım, onu düz koysan daha rahat takmaz mısın?
Ama burada takıyor.
Hah, öyle daha mı rahat? Tamam öyle olsun. Bence onları böyle arka tarafa koyalım. Bu tarafı garaj gibi olsun. Arabalarımızı şuraya dizelim mi? Ne dersin? Bu tarafa bak. Kaydırak var ya. Kaydırağını oraya dizelim.
Dur, karavanı şuraya koyalım.
Tamam, karavan kutusunun parçası orada olduğu için oraya koyalım. Helikopteri nereye koyalım?
Helikopteri şuraya koyalım.
Helikopteri nereye koyalım? Tamam, helikopteri de oraya koyalım. Arkadaşlar biz yavaş yavaş evimizi yerleştirmeye devam ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı.
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Like, like, like.